Şimdi kırk dört yapalım arkadaşlar. Ben şu üst tarafı, şurayı x kare parantezine aldığım zaman, x kare parantezine aldığım zaman burada x eksi iki y kaldı. Şurayı da y kare parantezine aldığım zaman arkadaşlar burada da x eksi iki y kaldı. Buraya eksi yapacağım ki çarptığım zaman sonuç doğru olsun. Şimdi buraya tekrardan x eksi ikiye parantezine aldığım zaman, x eksi ikiye parantezine aldığım zaman burada da x kare eksi y kare oldu mu? Şurayı da iki kare farkından nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. X eksi ikiye yazdım şunu. Şunu da arkadaşlar iki kare farkından x eksi y çarpı x artı y oldu. Bakın şimdi üstteki bu hale geldi. Bölü alttaki. Ben alttakini kalemi mavi yaptım arkadaşlar. Şu alttakini şöyle alıyorum, yukarıda yapıyorum. Ben alttakini de x kare, şu eksi üç x'yi bir, biraz açıyorum ben. Yani parçalıyorum. Eksi iki x y eksi x y olmadı mı? Artı iki y kare. Bak şurayı al x parantezine. X parantezine aldığın zaman x eksi iki y oldu mu? Burasını al y parantezine. Burası da x arkadaşlar eksi iki y oldu. Şurası eksi olacak ki sağlasın. Buradan x eksi iki y parantezine aldığım zaman burada x, burada y kaldı. X eksi y oldu. Şimdi bunu aldım. Alta yazdım. Artık alta ben ne yazabilirim? X eksi ikiye çarpı x eksi y yazabilirim arkadaşlar. Bakın buradan şunlar gitti. Şunlar gitti. Ne kaldı elimde? X artı y. Cevap ne oldu? Cevap Edirne oldu arkadaşlar.